Hücre içinde antioksidan mekanizmalar vardır. Bunlar bazen genetik olarak daha azdır. Yani bütün vücuttaki kirli ürünleri, pas ürünlerini, oksidan ürünleri temizleme kapasitesi kişinin her şeyi düzgün olmasına karşın az olabilir. Bu bir genetik özelliktir. Böyle kişilerle karşılaştığımız zaman o zaman bu ölçümlerle tabii ki tespit ediyoruz. Diyelim ki saldırısı 40, koruması 45. O zaman aman yaşamında hep dikkatli ol, hep temiz içerikli beslen, işte zararlı maddeler kullanma gibi önerilerde bulunuyorsunuz. Bunu bilerek yaşamı planlamak çok önemli. Yani nasıl kardiyovasküler kalp hastalığı riski varsa kişinin hayvansal gıdayı daha az tüketmesi gerekiyor. Anasından babasından gelen bir genetik mirası varsa bu da onun gibi bir şey.